Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Nevroz'u tebrik etmek için bir mesaj yayımladı. Babacan mesajını, Kürtçe, Nevroza me piroz be, yani, bizim Nevroz'umuz kutlu olsun diyerek bitirdi. Avrupa Parlamentosu'nun, Türkiye raportörü Nacho Sanchez Amor, Ankara ile Brüksel arasında yakalanan, pozitif ortamın, uzun süredir durağan olan ilişkilerin, iyileştirilmesi yönünde kullanılması çağrısında bulundu. Saadet Partisi lideri Karamollaoğlu, Adana'da, Furkan Vakfı gönüllülerinin, polis tarafından uğradığı sert müdahaleye tepki gösterdi. Karamollaoğlu iktidarı eleştirerek, bir dönem mazlumdunuz, bu dönemin zalimi oldunuz ifadelerini kullandı. AKP Genel Başkanı Erdoğan'ın, 1915 Çanakkale Köprüsü açılış töreninde, araç geçiş ücretlerini açıklarken, 200 liracık pahalı mı sözlerine, Siirtli gençler tepki gösterdi. İnsanların cebinde 200 lirası olmadığını söyleyen Siirtli Mehmet Kaya, şöyle konuştu. Öyle kimsenin cebinde de 200 lirası yok, öyle diyor ya, adam evine ekmek götüremiyor. O 200 liracık, insanların cebinde olmayabilir. Rusya-Ukrayna savaşından dolayı, doğalgaz başta olmak üzere, çok sayıda ürüne zam geldi. Yaşanan krizden dolayı, Brent petrol fiyatları da artış göstermeye başladı. 2022 yılına zamla giren vatandaş, zam üstüne zam haberleri almaya devam ediyor. Özellikle motorine gelen zamlar, sürücülerin kontak kapatmasına neden oldu. Vatandaşı ise sevindiren haber geldi. İddiaya göre, haftaya motorinde büyük indirim yapılacak. Altın fiyatları, yeni haftaya yükselişle başladı. Altını yatırım aracı gören vatandaşlar, son dönemde, piyasalarda yaşanan oynaklık ve savaş ortamı nedeniyle, altın fiyatlarındaki yükselişten muzdarip. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali ve enflasyondaki artış, güvenli limana rağbeti artıyor. Gram altın dolar Türk lirası kurundaki yükselişi takip ederken, bugün gram altının satış fiyatı, 916,71 Türk lirası, çeyrek altının satış fiyatı, 1508 Türk lirası oldu. Hükümet, gıda ürünlerindeki KDV indiriminin ardından, konutta da benzer bir adım atmaya hazırlanıyor. Buna göre, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın hazırladığı taslak, AKP Genel Başkanı Erdoğan'a sunulacak. Uluslararası enerji fiyatlarındaki artışa bağlı olarak, her ay ya doğalgaza ya da elektriğe zam yapılıyor. Sanayici, geçtiğimiz aylarda elektriğe gelen zam karşısında, fabrikaları durma noktasına gelirken, bu kez de doğalgaza gelen zam ile, üretime ara verebilir. Küresel piyasalarda, izlenen fiyat artışlarına bağlı olarak, Nisan ayının başında, doğalgaza zam bekleniyor.
Ukrayna'ya başlattığı işgal girişimi nedeniyle, Batı'nın ağır yaptırımları ile karşı karşıya kalan Rusya'nın enerji sektörüne bir darbe daha gelebilir. Almanya, Rus gazına bağımlılığı azaltmak için Katar ile masaya oturdu. Çin'de, Doğu Çin Hava Yolları'na ait Boeing 737 tipi yolcu uçağı, Guangxi Zhuang bölgesindeki dağlık bir alanda düştü. Uçakta 133 yolcunun bulunduğu bildirildi. Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinde 26. güne girilirken, saldırıların küresel bir savaşa dönüşmesi endişe yaratıyor. Putin'in, Ukrayna'nın Ivano-Frankivsk'e hipersonik füze kullanmasının ardından, İskoçya'dan gelen bir iddia, bu korkuyu daha da artırdı. Glasgow'un kuzeybatısındaki Reading kenti yakınından geçerek, İngiltere'ye doğru ilerleyen bir askeri konvoyun 6 tane ölümcül silah taşıdığı ileri sürüldü. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik başlattığı işgal harekatının başlamasının ardından, Pekin yönetiminin Ruslara silah yardımı yaptığı iddia edilmiş, ABD Başkanı Biden da Çinli mevkidaşı Xi Jinping'i uyarmıştı. Çin'in ABD'deki büyükelçisi, ülkesinin Rusya'ya silah göndermeyeceğini ve krizi sona erdirmek için her şeyi yapacağını söyledi. İngiltere Başbakanı Johnson, Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile telefonda görüştü. Görüşmede, Johnson Ukrayna'daki çatışmaya son vermek için askeri, ekonomik ve diplomatik desteği artıracağını vurguladı. Rusya-Ukrayna savaşında 26. güne girilirken, iki ülke arasındaki müzakereler bugün de devam edecek. Cephe hattında ilerleyişini yavaşlatan Rus ordusu, hem müzakerelerden çıkacak sonucu, hem de yeni asker sevkiyatını bekliyor. Ukrayna, Rusya Savunma Bakanlığı'nın saat 5'e kadar Mariupol kentinin kontrolünü Rus güçlerine teslim etme talebini reddetti. Rusya Savunma Bakanlığı ise 21 Mart sabah itibariyle Mariupol'den insani yardım koridorlarının açılacağını duyurdu. Dünyada her yıl 21 Mart günü Down sendromu farkındalık günü olarak kutlanıyor. Beşiktaş, Twitter hesabından güne özel bir mesaj verdi. Siyah beyazlı kulübün resmi Twitter hesabından, Down sendromu bir eksiklik değil, artı bir fazlalıktır. Hayata kattığınız artı bir değerin farkındayız mesajı paylaşıldı. Sizlere daha çok haber sunabilmek için kanala abone olmayı ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.